Evet arkadaşlar, az önce çektiğim videonun binanın ana girişi. Gördüğünüz gibi döner kapıdan giriyorsunuz. Yerler seramikle kaplanmış. Tavanlar ışıklı, conconlu. Burada bina yöneticisi var artık. Bekçiler var, sorumlular var. Burası bildiğiniz bir normal apartman dairesi. Tabi daire Moskova'da. Gördüğünüz gibi her taraf çok şık, çok güzel. Ama bu şıklık yeter ki yukarıdaki daire tamiratlarda da gitseydi diyecek ama gitmemiş yani. Burada bile görüyor musunuz, yukarıda delik var. Her taraf delik. Buraya geliyorsunuz. Duvarlar kaplanmış. Yani tekrar buraya geldiğiniz zaman bakın. Görüyor musunuz? Ya burada bitirmişler yani. Şurada camdan içeri bakın. Şurada seramiği görüyor musunuz? Kırılmış. Ya çok şık ama hani bu şıklığın içine etmek dedikleri var ya. O işte arkadaşlar. Böyle bir şey yok ya. Yok, yok. Şuraya geliyorsunuz, asansör holleri. Burası neresi? Evet. Görüyor musunuz? Işıklar falan. Con con. Ama şu tavana bir bak. Şurada zaten yeni yapılıyor. Berbat işçilik. Ya şu kapının üstüne bakın. Adam demir atmış ya. Demir atmış hatılı, görüyor musunuz? Ya işçilik. Yani dağlara taşlar arkadaşlar. Dağlara taşlara. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi conconlu bir daire ama işçiliğine bir şey diyemeyeceğiz artık. Bu arada bina herhalde işçiliğini yapan Ermenistanlı arkadaşlarmış arkadaşlar burada yani. Görüyorsunuz, kalite her yerde dökülüyor yani. Harbiden dökülüyor yani kalite yerlerde. Buralar çok şık ama ya.
Daire kapısı bu.
Çok şık ama ya. Buralar harbiden bakın. Hani dizayn, ışık çok şık, çok güzel olmuş ama yamuk işçilik her yerden akıyor yani.
Bu kapılar mesela.
Neyse, istirmont olarak düzelteceğiz binayı tepeden aşağı. Hepsi bizde. İşverenin hazırladığı 10 numara koridor. Görüyorsunuz dekoratifler, lambalar, tavanlar çok şık. Ama size küçük birkaç tane detay göstereyim. Evet. Bu gördükleriniz kapıların etrafı. Ya bu ne arkadaş ya? Ya şu tamirata insan bu işçiliği yapar mı ya?
Yani içeriye kapı da açılıyor. Burası da başka bir daire. Hani kapı yerinden çıkıyor ya. Şu kapının kasasını görüyor musunuz? Kapının kasasını. Berbat. Yani gelin arkadaşlar. Şimdi süper bir daire bakın. Size tekrar bir de bakın. Görüyorsunuz değil mi? Çok pahalı bir dekoratif. Ya şunun şu yapıştırdıkları malzemeyi ya bilmem şu tavana şurayı görüyor musunuz? Çatlak. Şimdi size şu bakın başka bir dairenin kapısını göstereceğim. Bakın arkadaşlar, dairenin kapısı. Eğer Moskova'da çok lüks binadan çok güzel bir daire alacaksanız, eğer adamlar anahtar teslim işçilik yapmışsa örnek anahtar teslim işçilik beyler. Şu kapının üstüne bir bak ya. Şuraya bak. Şunlar alçı sıvalının şeyleri artıkları görüyor musunuz? Şu kapının kenarına bakın. Bu dekoru böyle değil. Bu koruması yapılmadan bu boyayı yapmışlar.
Краску неаккуратно сделали.
Kapı kasası bok içinde. Kapı kasasını delmişler. Buraya çekiçle vurmuşlar. Ya illa ki bu daire alanlar bu kapıyı değiştirecek ama yazık ya. Yani Türkiye'de böyle bir işçilik gördünüz mü siz arkadaşlar? Bakın şu kadar şık bir tavan, şu kadar şık bir koridor. Her taraflar cayır cayır yanıyor, ışık ışık. Şu kapının etrafına bir bak ya. Şuraya bir bak. Bu ne? Ya bu özel dekor diyeyim yani. Loft. Ya hani şuraya bir bakın ya. Çok kötü arkadaşlar. Yani çok kötü. Kapı etrafları tabii anlıyoruz bunlar geçici ama yazık. Ya şurada herkes kendisine ayrı bir renk kapı koyacak. Evet arkadaşlar. İsrimont olarak işe başladık. Her yerde her zaman biz varız. İçeri giriyoruz. Evet, İsrimont'un ilk faaliyeti yıkmak arkadaşlar. Bu kadar kötü işçilik ancak yıkarak kurtulur. Bu şekilde arkadaşlar. Şeyde gördüğünüz her şey değişecek. Paylaşacağım.
Мужик придет, да? И скажет по...
Evet arkadaşlar. Yeni dairemiz.
Какие цены сказал вообще?
İş yerini aldık. Şimdi daireyi yapan arkadaşlar white box diye tadilatı bitmiş olarak veriyorlar. Gördüğünüz gibi duvarları koymuşlar. Duvarların dışı sıvanmış, temiz. Ama duvarlar o kadar kötü örülmüş ve o kadar yamuk ki.
Два вообще, 8 кубов.
Gördüğünüz gibi bu şekilde kırmak zorunda kaldık. Şimdi örnek size bir yer göstereyim. Bakın arkadaşlar. Duvar sıvanmış. Görüyor musunuz kaç tane sıvanmış? Duvar beton. Beton üzerinde hiçbir beton kontak görünmüyor. Ve sese bakın.
Может, сюда
Görüyor musunuz? Boş.
перенесем чрежку.
Görüyor musunuz?
Вот это тоже.
Yani bu sıva
Большие вот оставили, сломаем немножко.
olmamış. Görüyor musunuz? Tutan yerler var ama bakın. Görüyor musunuz?
Спокойно сломаем.
Yani burası bitmiş. Şimdi düşüremeyeceğim ama gördüğünüz gibi sıva, bu sıva düşecek arkadaşlar.
Boş.
Просто открывали дома.
Bakın sesten fark ediyorsunuz değil mi? Bakın burası dolu.
Да, я подходил как
Да, если что, вообще потом сложно будет, да?
Sebebi duvarda hiç astar atılmamış. Beton kontak yok.
Не, а так вообще огромно.
Kötü duruyor. Yani aynı şekilde bakın buralar banyoların içi sıvanmış.
Тут вообще, я не знаю, сколько там было.
Чем 70.
Evet. Bakın burada gayet iyi görünüyor. Görüyor musunuz?
70 точно.
Ну там не так большой.
Sıva
Ну, там было сколько было. Hepsini разрезано,
boş. Sıva gitmiş. Sıva gitmiş tamamen. Yani bu sıvayı düşürtmek lazım. Bu sıva tutmayacak. Allah'tan burada çözüm olarak bu duvarları sökmek olmuş. Zaten bu duvarlar kalsaydı yarın daha çok sıkıntı olacak. Tabi bu daire satılacak ama satılsa bile işimizi tertemiz yapıyoruz
С этим топором.
Да?
arkadaşlar.
Почему?
Bu duvarlar söküldü.
Первый раз просто
Bunlar çöpe atılacak tamamen.
чуть
У меня
Daha sonra burayı
не
перфоратор есть.
tekrar yeniden yapmaya başlayacağız.
Нет, я положил голову.
Yarın temizlikçi arkadaşlar gelecek. Konteyner kiralayacağız. Gidecek. Daha sonrasında bunları
Эти вот
yeniden yapacağız arkadaşlar. Burası mutfağımız. Camdan 28. kat arkadaşlar. Moskova. Evet. 28. kattan Moskova'nın görünümü. Işıl ışıl. Camlarımız kocaman. Maksimum da yere yakın. Burada şaftlarımız var. Görüyorsunuz. Bu şekilde.
Want a reality. I'll give up everything daunting. If I could see my dreams, make things right. 'Cause I'll do anything to make what I want a reality. Don't let go. I'll make things right. 'Cause I'll do anything to make what I want a reality.